Merhaba. Arkadaşlar, bana mesaj atıp anı avrat düz giden ve Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl bir vatansever, ne kadar milliyetçi bir insan olduğunu anlatan, bana lanetler okuyan gerizekalılara bir şey söylemek istiyorum. Ve tabii Tayyip Erdoğan'a da söylüyorum bunu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Güney Kıbrıs diye iki ayrı devlet tanıyor mu Kıbrıs'ta? Daha doğrusu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devleti resmen tanıyor muyuz biz? Eğer Recep Tayyip Erdoğan buna evet tanıyoruz derse, diyebilirse ve namusu ve şerefi üzerine aynen Cumhurbaşkanı olduğu olurken ettiği gibi bir yemin edebilirse, söyleyecek bir sözüm yok. O zaman ona şunu soruyorum, sorarım. Neden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin herhangi bir şekilde basketbol, voleybol, futbol takımlarından herhangi bir tanesi ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir takımı hazırlık maçı dahi yapamıyor? Neden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir takımı gelip Türkiye'de e, hazırlık kampı falan yapamıyor? Veya Türk milli takımı gidip Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konaklayıp orada bir maç yapabilir mi? Eğer zerre kadar şerefi, namusu, haysiyeti varsa, zerre kadar ve zerrenin de zerresi kadar bir inancı, Allah inancı, din inancı varsa Recep Tayyip Erdoğan bunlara bir cevap versin.
Ve şunu söylesin Recep Tayyip Erdoğan. iki bin dört senesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı olarak Kıbrıs adasında sadece ve sadece Kıbrıs Cumhuriyeti diye bir devletin olduğunu kabul ederek böyle bir belgenin altına imza atmadığını söylesin. Böyle bir vatan hainliği, böyle bir şerefsizlik yapmadığını söylesin. Kıbrıs'ı tamamıyla Rumlara bırakmadığını söylesin. Ve iki bin dört senesinden sonra, iki bin dörde kadar hiçbir şey yokken, iki bin dört senesinden itibaren Yunanistan'ın neden Ege'de hareketlenip bütün e, adalara Lozan ve Paris Anlaşmalarıyla e, silahsızlandırılmış olan adaları silahsızlandırıp ve e, kimliği, aidiyeti belli olmayan adalara askeri üsler kurması, e, oraya kendi insanlarını yerleştirmesi, bütün bunlara karşı en küçük bir çıt çıkarmış mı Tayyip Erdoğan? Bunu söylesin, neden çıkarmamış? Bunu yapmak şerefsizlik değil midir? Bunu yapmak bir vatan hainliği değil midir? Ama ondan daha kötüsünü de söyleyeyim size. Bu ülkenin bir genelkurmay başkanı yok muydu her zaman için? Ta iki bin dörtten beri, iki bin ikide bunlar genel e, iktidara geldiğinden beri ve iki bin ikiden sonra bu ülkede deniz kuvvetleri komutanları yok muydu? Hava kuvvetleri komutanları yok muydu? Deniz kuvvetleri komutanları nasıl göz yumdular böyle bir şeye? Nasıl izin verdiler? Nasıl Türk milletinden böyle bir şeyi gizlediler ve sakladılar? Nasıl sessiz kaldılar bu vatana ihanete? Ve böyle yaparak nasıl ortak oldular böyle korkunç ve iğrenç bir ihanete? Ve biz bugün Türk ordusundan, deniz kuvvetlerimizden bilmem neden bahsediyoruz. Yazıklar olsun. Hangi yüzle bunlardan bahsedebiliyoruz biz? Şu anda Deniz Kuvvetleri Komutanı bundan önce, ondan önce olanlara soruyorum. Bütün bunlar Ege'deki adalarda bunlar olurken siz ne yapıyordunuz? Evcilik mi oynuyordunuz?
Göt korkunuzun sebebi neydi? Sizi bastıran şey neydi? Sizi susturan şey neydi? Yoksa Yaşar Büyükanıt'a e, koyulan, ondan önce de Hilmi Özkök'e koyulan posta mıydı? Eğer e, A K P iktidarına karşı hırlayacak, gürleyecek olursanız ben de P K K'yı bizzat Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurduğunu bütün Türkiye'ye açıklarım diye yaptığı tehditler sonucu mu bütün bu rezilliklere göz yumdunuz, bu vatana ihanetlere ortak oldunuz? Hadi beni gene yalancılıkla suçlayın. Eğer ben yalan söylüyorsam siz doğrusunu söyleyin. Sebebini söyleyin. Neden sustuğunuzu, neden sessiz kaldığınızı söyleyin. Yaşar Büyükanıt'la size gönderilen haberin, iletilen mesajın, eğer bundan sonra saygısızlık yaparsanız, iktidarın, Tayyip Erdoğan'ın sözünü dinlemezseniz sizi nasıl, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başındaki bütün paşaları nasıl Türk halkına, Türk milletine bugüne kadar P K K'ya on binlerce şehit vermiş olan insanların önüne yem diye atacağını söylemediğini, bununla tehdit etmediğini söyleyin. Ve Ege'deki ve adalardan Türk ordusunda general ve amiral olan insanların bu yüzden vazgeçmediklerini, bu yüzden sessiz kalmadıklarını bana çıkın ve iddia edin, bunları anlatın. Bana değil, Türk milletine anlatın bunu. Eğer ben yalan söylüyorsam siz nedenini anlatın. En son Dışişleri Bakanı olan şahsiyetin yayınladığı bir Mavi Vatan haritası vardı. Orada Türkiye Cumhuriyeti sınırları toprağı olarak görülen üç tane adanın neden Photoshop'la ortadan kaldırıldığını ve o adada bugün Yunanlıların ne işi olduğunu Türk milletine çıkın anlatın. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın süzme bir vatan haini, hem de bizzat gerçekten Yunanistan'a çalışan süzme bir vatan haini olmadığını bana anlatın. Hadi bakalım. Bir delil gösterin. Bir delil gösterin.
Ve on beş Şubat'ta e, Tayyip Erdoğan'ın uçaklarından bir tanesinin Atina'da ne işi olduğunu Türk milletine anlatın. Hadi bakalım. Türkiye'nin geleceğini karartan vatan hainleri en az Recep Tayyip Erdoğan kadar bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk ordusunun tepesine çöreklenmiş olan general ve amirallerdir. Bunu bu kadar açık ve net olarak söylüyorum. Bunun adı vatana ihanettir. Eğer benim söylediklerimin yalan olduğunu iddia ediyorsanız ben buradayım. Çıkın televizyonlarda bu şerefsiz yalan söylüyor deyin. Biz hiçbir şeye göz yummadık, sessiz kalmadık deyin. Hadi bakalım. Ve Tayyip'in adamları, bana küfretmeye devam edin. Tamam mı canım? Ama neyse.